Bu hafta soru cevap haftasında bana sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. Tabii bu sefer bunu farklı bir şekilde yapacağım. Daha önce yapmadığım şekilde. Direkt olarak YouTube kanalının yorumlar sayfasına cep telefonumdan giriyorum. Herhangi bir filtreleme, herhangi bir soru seçmece yok. Gelen buradaki soruları kısa kısa yanıtlıyor olacağım. Bayağı da soru var bu arada. Bakın şöyle yenileme yapıyorum. En son 36 dakika önce bir yorum gelmiş. Aşağı doğru baktığım zaman zaten yüzlerce yorum var. Vaktimiz yettiğince birçoğunu yanıtlamaya çalışacağım. Böylelikle hiçbir filtre uygulamadığım, herhangi bir seçmece yapmadığım soruları siz de görmüş ve cevabını almış olacaksınız. Umarım birçok girişimcinin, birçok e-ticaret yapan kişinin işine yarayacak cevaplar olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim, hemen bakalım. Eşim zaten hali hazırda sosyal medya hesaplarıyla satış yapıyor. Bunu Amazon Etsy satışlarında artırmak ve bu konuda profesyonelleşmek istiyoruz. Fakat bu aşamada eğitime ayıracak bütçemiz yok. Yardımcı olursanız çok seviniriz demiş. Yapay zeka ile Amazon'da satışın kuralları değişti isimli videoya gelen yoruma bir arkadaşımız böyle bir mesaj atmış. Memnuniyetle tabii ki bu şekilde ben zaten videolarım içerisinde ücretsiz Amazon satış eğitimleri hediye ediyorum. Bu videonun yorumlar bölümüne de kendi deneyimlerinizi, neden satış yapmak istediğinizi, mevcutta satış yapıyorsanız neler yaptığınızı detaylı bir şekilde yazarsanız eğer ben ekibime söylerim. Bu videonun altında bu şekilde yorum yapanlara mesaj olarak YouTube'dan bildirim olarak alırsınız. Ücretsiz bir şekilde Amazon satış eğitimimiz size hediye edilir. Bu da size bir hediyemiz olmuş olsun. Hem size hem bu videoyu izleyen birçok kişiye. Merhaba Tuger Bey. Öncelikle başarılarınızın devamını diliyorum. Uzun zamandır e-ticaret öğrenmek istiyorum. Fakat e-ticaret eğitimi konusunda çok fazla bilgi kirliliği var demiş. Ayrıca eğitim içerikleri sade ve anlaşılır değil. Mutlaka anlatımlarda eksik bir şeyler kalıyor. Fakat sizin eğitim içerikleriniz öğretici ve anlaşılır düzeyde olduğu için takip ediyorum demiş kendisi. Çok teşekkür ediyorum. Savaş Bey yazmış yorumu. Güzel yorumunuz için. Tabii ki bilgi önemli olan bilginin doğru olması. Tabii nasıl anlatıldığı da çok önemli. Doğru bilgiye ulaşmanın en güzel yolu da zaten Udemy gibi platformlarda bir eğitim alırken yorumları okumak, kullanıcı deneyimlerini okumak, onların o eğitimler hakkında yapmış olduğu geri bildirimlere önem vermek çok çok önemli. Bu şekilde hani doğru eğitime ulaşabilirsiniz. Sonuçta kişiden bağımsız, gerçekten bilgiyi doğru bir şekilde veren ve size kolay bir şekilde öğreten bir eğitim içeriği bence her zaman işinize yarar. Oktay Bey sormuş. Eylül'deki eğitimden sonra yeni eğitim ne zaman olacak ve fiyatlarda değişim olur mu? Şöyle söyleyeyim Oktay Bey, bilmeyenler için söyleyeyim. Bizim yüz yüze satıcı eğitimlerimiz var. Amazon satış eğitimlerimiz. İsmi de Tuger Akkaya ile yüz yüze Amazon'da iş ortaklığı ve satış eğitimi olarak geçiyor. 2 ayda bir düzenleniyor. Eylül'de başlayan eğitim Kasım'da bitiyor. Yeni eğitim dönemi de Kasım'da başlıyor. Dolayısıyla şu an Eylül ayında olduğumuz için bu videonun çekilme zamanı itibariyle Kasım ayında yeni bir dönem başlayacak. Kasım'daki eğitim Ocak'ta bitecek. Ocak'ta yeni bir dönem başlayacak. Yani 2 ayda bir sürekli Yeni bir dönem başlıyor. Aşağıya ben bizim ofisimizin telefon numarasını ve mail adresini bırakıyorum. Görüyorsunuz ekranda. Burayı arayarak bilgi alabilirsiniz zaten. Evet, Uğur Bey'den bir mesaj gelmiş. Bakalım hani sakıncalı bir kelime var mı diye bakıyorum. Çünkü dediğim gibi hiçbir filtreye uygulamadan bakıyorum, okumaya çalışıyorum. Bu videodan ilham almayan, cesaret almayıp eleştiren insanlar hayatı boyunca başarısız kalacak tiplerdir. 17 senelik beyaz yakalı genel müdür olarak istifa etmiş, girişimci olmaya hazırlanan biriyim. Ona göre cevap verin verecekseniz demiş. Uğur Bey yazmış. Herhalde farklı bir mesaja cevap vermiş burada. Etsy'de satışlar yağmur gibi yağıyor mesajına bir mesaj atmış. Şimdi tabii ki cesaret alamayıp, ilham alamayıp bir şekilde hayatını kötü idam ettiren, bir şekilde başarıya ulaşamayan insanlar, yani başkalarını karalamakta, evet ne yazık ki bizim ülkemizde böyle bir durum var. Karalıyorlar başkalarını. Başkalarının görüşlerine önem vermiyorlar. Başarılarını belki kıskançlıktan, belki de çekememezlikten bunu yapıyorlar. Yani bu artık alışılageldik bir şey olduğu için bana çok garip gelmiyor açıkçası. Yani ben mesela Japonya'ya gittiğimde ya da farklı bir ülkeye gittiğimde, farklı kültürleri gördüğümde onlarda böyle şeyler pek fazla olmuyor. Yani bir insan başarılıysa eğer, ya bu adam nasıl başarılı oldu, ne yaptı da bunu başardı? Kişiler bunu araştırmanın yolunu arıyor. Ama bizde ne oluyor? Bu adam başarılı mı? O başardıysa ben daha çok başarırım. Kesin bu üç kağıt yapıyor. Kesin bu dolandırıcı. Yani bu etiketi yapıştırıyoruz Türk milleti olarak. Ne yazık ki böyle bir şey var. Bunu aşmanın bir yolu var mı? Benim umudum çok fazla yok açıkçası. Ben en güzel yöntemin kulakları tıkamak olduğunu düşünüyorum. Duymayın, görmeyin, çok önemsemeyin. Evet, <laughs> ulan ne keyifli bir adammış demiş. <laughs> Yapay zeka ile Amazon'da satışın kuralları değişti videosuna gelen bir iki saat önce bir yorum var. Abi seni seviyoruz. Ülkeye birçok bürokrattan katkımız çok daha fazla. En büyük milletçilik ihracat yapmaktır demiş. Yani evet, en büyük milletçilik bence de ihracat yapmaktır ama sürdürülebilir ticaret yapmaktır ve bu bilgileri herhangi bir filtreye uygulamadan kesintisiz bir şekilde insanlara aktarabilmektir. Yeni nesilleri bu konuda eğitebilmektir. Şimdi ben kendime edinmiş olduğum misyonum, görevim bu bilgileri, bu deneyimleri gençlere, gelecek nesillere aktarabilmek, onlara öğretebilmek. Biz bunu doğru bir şekilde öğretelim ki bu işler büyüsün, bu işler daha fazla insan tarafından yapılsın. Biz içinde yaşadığımız ülkede şu an yaşıyoruz. Belki hani ben kendi adıma konuşayım. 42 yaşındayım. Belki bir 30 yıl daha bu dünyadayım ama 30 yıl sonra ben olmayacağım zaman başka bir insan burada olacak ve başka bir insan bu işleri devam ettirebilmeli. Sonuçta evet, biz bu ülkede yaşadığımız için ülkemizi koruyoruz, ülkemizi seviyoruz, ülkemizin menfaatlerini düşünüyoruz ama bizden sonrakiler de düşünebilsin, bizden sonrakiler de aynı hassasiyetle ihracat yapabilsin diye bütün emeğimiz, bütün çabamız bu aslında. Yapmaya çalıştığım şey tamamen bu. Esma Hanım'dan bir yorum gelmiş. Etsy'de çok satan ürün stratejisi videosuna demiş ki Tuğer Bey merhabalar. Bir süredir videolarınızı izliyorum. Satış yapmaya başlamadan önce ürün araştırmayı doğru bir şekilde öğrenip başlamak istiyorum. Kodunuz hala geçerli mi demiş. Yani Etsy'de bir indirim kodu dağıtıyorduk Printify'da. Dönüş yaparsanız sevinirim. Tabii geçerli. Kod Tuger30 kodu.
Ekranda yazıyor. Bu kodla Printify'da ücretsiz abonelik yapabiliyorsunuz, premium üyeliği. Esma'nın bilginiz olsun. Bu vesileyle de birçok insan kullanabilirler. Şimdi ürün araştırmak, doğru ürünü bulmak Etsy'de önemli bir konu. Bunun için tabii ki birçok kaynağı değerlendirmek gerekiyor. Mesela Marmalead uygulaması var. İşte Printify'ın kendi zaten sistemi var. Oradan da ürünler bakabilirsiniz. En önemlisi Etsy.com'a girdiğinde herhangi bir yazılım kullanmadan trend olan ürünleri inceleyebilirsiniz. İnsanların en çok satın almayı tercih ettiği ürünlere bakabilirsiniz. Bu ürünler çerçevesinde ürün geliştirebilirsiniz. Bu da sizin faydanıza olacaktır. Print on demand sistemleri arasında Printify'ın tartışmasız lider olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle baskılı ürünler, tişört, çanta, yastık, aklınıza gelen ne varsa baskılı ürünleri üretim konusunda bir numara Printify biliyorsunuz. Ve Printify'ın Printify yapan en büyük özelliği de 2 ila 3 gün içerisinde teslimat yapıyor olması. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz Express Delivery sisteminin nasıl çalıştığını size şöyle bir izah edeceğim. Müşteriniz sadece siparişi veriyor. Verdikten sonra Etsy mağazanızda ya da Shopify mağazanızda entegre olan Printify ürün üretimine hemen anında başlıyor ve ortalama sipariş geldikten 2 ya da 3 gün sonra müşteriniz ürünleri anında teslim alıyor. Burada müşterilerin beklentilerini %100 karşılamış oluyorsunuz. Çünkü müşterilerin büyük bir çoğunluğu 2 gün ya da 3 gün içerisinde ürünleri teslim almayı tercih ediyorlar ve ürünlerini 2 ila 3 gün içerisinde teslim eden bir mağaza buldukları zaman ve ürünlerinden memnunlarsa eğer o mağazadan sürekli alışveriş yapmayı tercih ediyorlar. Hızlı teslimatların satışları %60 oranında artırdığı bir gerçek, bu biliniyor ve kalite ekspres ürünlerde hani hızlıdır ve kalitesiz bir üründür mantığı yok. Hızlı olmasına rağmen yüksek kalitede size ürün üretebiliyorlar. Ekranda gördüğünüz gibi siz sadece bir sipariş veriyorsunuz. Daha doğrusu müşterinin sipariş verince Printify üzerinden siz siparişinizi onaylıyorsunuz. Hemen baskı işlemi başlıyor. Dakikalar içerisinde paketleniyor ve saatler içerisinde teslim ediliyor. Tüm bu süreç maksimum 2 ila 3 gün sürüyor. Tabii ki bu Amerika bölgesi için geçerli. Eğer Amerika'ya satış yapıyorsanız bence hiç kaçırmayın. İngiltere için nasıl yaparım ya da Kanada için nasıl yaparım diyorsanız da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Printify içerisinde tedarikçiler var biliyorsunuz. Printify bir marketplace mantığında çalışıyor. Satış yaptığınız ülke eğer İngiltere ise ürünü üreten ülke de yine İngiltere'de bir tedarikçi olması gerekiyor ki aynı ülkede olursa yine benzeri bir şekilde hızlı teslimatlar söz konusu. Osman Bey ekonomik sıkıntılardan dolayı ek iş olarak para kazanıp gelir seviyemi artırmak istiyorum demiş. Ya Osman Bey, birçok kişinin aslında isteği bu. Yani ekonomi hepimiz için ne yazık ki kötü. Çok para kazanan da az para kazanan da bir şekilde ekonomik durumlar karşısında eziliyor. Maalesef eziliyor. Bunu ileriye taşımanın ve daha iyi duruma getirmenin yolu nedir? Üretmek, çalışmak, ekstra bir şeyler yapmak. Herkes ekstra ne iş yapabilirimin derdinde. Şimdi eskiden bundan 10 yıl önce ek iş yapmak deyince insanlar işte gideyim Pazarda şöyle bir şey satayım, taksicilik yapayım veya ne bileyim bir yerde fiziki olan bir iş yapayım, temizlik yapayım. Böyle şeyler düşünüyordu. Ama günümüz döneminde 2024 yılında insanlar artık online işlere yönelmiş durumda. Çünkü online işler tabii evinizin rahatlığında, oturduğunuz yerden yapabileceğiniz işler. Vücut yoğunluğu, vücut yorgunluğu gerektirmiyor. Dolayısıyla birçok insanın tercih sebebi oluyor. Haklısınız. Umarım hayaliniz, hedefiniz bu yönde gerçekleşir. Sadece sizin değil, birçok kişinin. Emin Bey demiş ki merhaba, hayatımıza dokunan fikirleriniz için teşekkür ederim. Amazon'da satış yapıyorum ama kendimce amatörce düşünüyorum. Bir işi yapıyorsanız en iyisini yapmak için elinizden gelenin fazlasını yapmalısınız. %30 kar marjı bence çok iyi. Çünkü rakipler ya matematik bilmiyor ya da fatura kesmiyor ya da kargo ödemiyor demiş Emin Bey. <laughs> Yani şimdi bu yorumları kendim seçmiş gibi oldu ama bütün yorumlar çok güzel gerçekten. Ağzınıza sağlık. Klavyenize sağlık. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Benim fikirlerim hayatınıza dokunuyorsa eğer, size bir faydası oluyorsa gerçekten ne mutlu bana. Yani bana para vermeyin ama hayatıma dokundu değil. Bu benim için çok daha büyük bir mutluluk. Bir faydam olduğunu hissedebiliyorum gerçekten de. Bu çok güzel. Evet, dediğiniz gibi %30 kar marjı iyi, fena değil. Sonuçta yaptığınız işin karlılığı, yaptığınız iş modeline göre değişir elbette. Yani rakiplerin matematik bilmemesi, fatura kesmemesi, kargo ücreti ödememesi, evet sıkıntılı dönemler, konular. Özellikle fatura kesmeyenler, vergi vermeyenler yüzünden ne yazık ki bazen e-ticarette rekabet edemiyoruz. Amazon'da ticaret yapmak istiyorum çünkü kendime ve çevreme katkı sağlamak istiyorum demiş bir farklı bir izleyicimiz. Tuğer Bey, Amazon Handmade'de ürünlerim var. Bir ay oldu listeleme yapalı, satış yapamadım. Eğitim ve yol haritası olarak ne tavsiye edersiniz demiş. Şimdi Amazon Handmade'i çok fazla önermiyorum. Yani aman aman böyle iyi bir ürününüz değilse biraz zor. Etsy'ye yönelmenizi tavsiye ederim. Etsy'de rakiplerinizi iyi analiz edin, fiyatları analiz edin, iyi bir başlık ve içerik optimizasyonu yapın, fotoğrafları doğal çekin, stüdyo çekimi olmasın, doğal çekimler olsun. Başlıklarınızı ve açıklama metinlerinizi ChatGPT ile yapabilirsiniz. Özellikle bütün rakiplerinizi çıkartın, rakiplerinizin ürün başlıklarını tek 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 böyle not edin. Sonra rakiplerinizin açıklama bölümlerini tek tek not edin ve bunları ChatGPT'ye sorun. Deyin ki benim rakiplerim benim satmak istediğim benzeri bir ürünü bu ürün başlığıyla ve açıklamasıyla satıyor. Ben bunların en çok kullandığı anahtar kelimeleri öğrenmek istiyorum deyin ChatGPT'ye. Onlar da ChatGPT ortak anahtar kelimeleri tek tek çıkartacak ve sonra deyin ki bana özgün bir şekilde bu anahtar kelimeleri kullanarak ürün başlığı ve ürün açıklaması yaz deyin ChatGPT'ye. Gerçekten iyi optimize olmuş bir ürün başlığı ve ürün açıklama metni yazacaktır. Bunu direkt olarak Etsy'de kullanabilirsiniz. Fevzi Bey demiş ki hep Amazon'da satış yapmayı denemek istedim ama cesaret edemedim. Mevcut işimi sevmiyorum ve bir süredir yeni bir şeyler denemek istiyorum. Birikimimin bir kısmını kendi işimi kurmak için Amazon'a harcamak istiyorum. Belki bu sayede hem seveceğim bir işi bulmuş olabilirim hem de geleceğim için bir adım atarım demiş Fevzi Bey. Şimdi tabii ki işinizi sevmiyorsanız yapamazsınız zaten. O işi sürdüremezsiniz. Sevdiğiniz işi yapmak bence kaçınılmaz son. Yapmanız gerekiyor. Denemek istiyorum noktası çok güzel bir nokta. Çünkü gerçekten denemek gerekiyor. Yani bir noktada cesaretinizi kırıp bir şekilde kendi işinizi, hayal ettiğiniz işi yapmanız gerekiyor. Ben bunu yıllar yıllar evvel yaptım. Nasıl yaptım? Yani çok güzel bir düzenim vardı. Her şey iyiydi ama Hayalimdeki iş başka bir işti. Kendi işimi yapmaktı. Ve kendi kendime şunu dedim. Tuğer, 6 ayını garanti edecek bir parayı birikim olarak sağla. Ondan sonra 6 ay boyunca hayal ettiğin işi yapmayı dene. Başarırsan ne ala. Başaramazsan geldiğin yere geri dönersin. Sonuçta 6 aylık geçimini sağlayacak paran cebinde var. Eğer bu yoksa denemeyin. Eğer bu varsa deneyin. Yani cesaret tek başına yeterli değil. Yani bu şey değil yani. Hani sonuçta savaşa gitmiyorsunuz. Allah Allah diye düşmanın üstüne atlamıyorsunuz. Bir ticaret yapıyorsunuz. Cebinizde paranız olması gerekiyor. Ticaret yapıyorsunuz. Evinizin kirasını, kredi kartınızın aidatını, ne bileyim su faturanızı, elektrik faturanızı ödeyebilmeniz gerekiyor. Eğer bunu belli bir süre içerisinde yapabilecek birikiminiz varsa o zaman hayal ettiğiniz işi denemenin bence tam zamanı. Narin Hanım'dan bir mesaj gelmiş. Tuğer Bey merhaba. Yıllardır Instagram'dan ürün satışı yapıyorum. Gelin aksesuarı satıyorum ve bu işte iyi olduğumu düşünüyorum. Evde tek başıma çalışıyorum. Umarım çok özel farklı ürünlerdir ama biraz büyümek istiyorum. Bu konuda eksikliğim Etsy gibi siteleri kullanmayı bilmememden kaynaklanıyor demiş. Bu konuda yardımcı olursanız sevinirim demiş. Şimdi gelin aksesuarlarını Instagram'da çok iyi yapıyorsanız Narin Hanım, bence Etsy'de çok çok daha iyi yaparsınız. Az önce Etsy ile alakalı optimizasyonla alakalı ChatGPT örneği vermiştim. Bu sizin için de geçerli. Neden yapamayasınız? Yani bence yaparsınız. Herkes yapabiliyor. Siz de yaparsınız. İnsanlar neler neler satıyor ki gelin aksesuarları Etsy'de en çok satan ürünler arasına girmiş durumda. Dolayısıyla sizin ürünleriniz bence tutar. Sizde tutan bir şey yoksa o yüzden bir an önce bence Etsy'ye başlayın. Burak Bey ne demiş? Merhaba, ben Amazon Seller hesabımda Growth bölümünde verilen analizler ürün araştırma için yeterli mi sizce? Oldukça detaylı veriler var fakat bir türlü oturtamadığım eksik noktaları var gibi. Şimdi Growth bölümünde yer alan analizler tek başına ne yazık ki yeterli değil Burak Bey. Bunun için Helium 10'i kullanmanızı tavsiye ederim. Helium 10 Black Box'ta ürün araştırması yapabilir. Helium 10 Cerebro ile rakiplerin ASIN numaralarıyla tersine mühendislik yapıp onların hangi anahtar kelimelerde satış yaptığını bulabilir. Dolayısıyla bu şekilde bir kurgu üzerine çalışabilirsiniz. Growth bölümü biraz daha yüzeysel. Amazon'un istatistik verdiği bir bölüm. Yine de işe yaramaz değil. Elbette yarar ama Helium 10 kadar işe yaramaz. Irmak Hanım yazmış. Demiş ki selamlar Tuğer Bey. Ben Trendyol'da satış yapıyorum ve Amazon'la beraber yurt dışı satışlarına girmek istiyorum. Helium'la beraber bahsettiğiniz eğitimi almam gerekiyor gibi iyi çalışmalar demiş kendisi. Teşekkür ederim. Amazon'da giveaway makul olabilir. Etsy politikalarına ise ters. Bu yaklaşım yüzünden Türk satıcılar kara listeye alındı demiş. Dodo Design yazmış. Evet, yani giveaway konusu biraz hem Amazon için hem Etsy için tabii ki riskli. Bunu kurallara uygun yapmak gerekiyor. Bedava ürün dağıtırken de dikkatli olmak gerekiyor. Hakan orijinal bir çocuk. Narsist ve ihtiraslı. Sivri yanları kimine itici gelebilir ama ben vasatlardansa böyle sıra dışı adamları tercih ederim demiş. Olumlu yorumlar bot falan değil. Sistemdeki müşterilerden rica etmiş. Keşke bunu yapmasaydı. Sakil duruyor demiş Dodo Design. Evet, şimdi biz istifade ettiren fikirlerde birçok kişiyle video çekiyoruz. Birçok girişimciyi buraya ben konuk ediyorum. Onlarla videolar çekiyoruz. Tabii videoları yayınlandığı zaman onlar da kendi heyecanlarıyla eşine, dostuna, arkadaşlarına, iş ortaklarına izlemeleri için gönderiyor. Hakkı sonuçta. Yani ben olsam ben de gönderirim. Bu ayıp değil, yanlış değil.
Bu videodaki kişinin kişiliği, karakteri bence hani nasıl göründüğü çok önemli değil, ne yaptığı çok önemli. Biz millet olarak, Türk milleti olarak ne yazık ki insanların dış görünüşüyle çok fazla ilgileniyoruz, konuşma tarzıyla çok fazla ilgileniyoruz. Önemli olan ne yaptığı. Bakın, istifade ettiren fikirler. Yani ne diyor sana? İstifade et. İstifade et ne demek? Faydalan. Yani izle, bir şey öğren, faydalan. Cebine koy, sen de kazan. Yani biraz slogan gibi oldu ama dolayısıyla istifade ettiren fikirlere gelen konukların lütfen tipiyle, konuşmasıyla, ne yaptığıyla çok ilgilenmeyin. İşiyle ilgilenin, anlattığı şeylerle ilgilenin. Bu sizin daha çok faydanıza olacaktır. Firdevs Hanım demiş ki merhaba Tuğer Bey, önceleri açıkçası kafam çok karışıktı ne iş yapacağım diye ama artık tek hayalim ticaret kadını olmak. Amazon'da ticaret yapmaya çok hevesliyim ama nereden başlayacağım bilmiyorum demiş. Yani ticaret yapmak fikri çok güzel. Amazon'da satış yapma fikri çok güzel ama şunu herkes için söyleyebilirim ki Amazon gerçekten zor bir platform. Çok kolay bir platform değil. Amazon'da satış yapabilmek, Amazon'da başarılı olabilmek zor, kolay değil. Paradan para kazanıyorsunuz burada. Sermayeniz yoksa yapamazsınız. Yeni başlayanlar için bile ortalama 1000 dolar bir sermaye öngörülebiliyor. Profesyoneller için ise 3 ila 5 bin dolar, hatta 5 bin doların üzerinde 10 bin dolara varan bir sermaye gerektirebiliyor. Dolayısıyla yapacağınız iş modeline göre önemli bir konu. Kaldı ki biz burada eğitimler de veriyoruz. 8 hafta sürüyor. Yani her biri 5-6 saatten düşünün, 8 hafta boyunca insanlar dünyanın eğitimini alıyor. Anlat anlat bitiremiyorsunuz içerikleri. Neden? Çünkü Amazon'u öğrenmek de zor. Bu kadar zor olan bir platformda başarı gelir mi? Elbette gelir. İşinizi doğru yaparsanız, doğru ürüne odaklanırsanız, doğru analiz yaparsanız, pazarı iyice analiz ederseniz başarı hemen arkasından gelir zaten. Bunu tabii kadını, erkeği, yaşlısı, genci yok. Herkes yapabilir. Yeter ki birazcık sermayeniz olsun, minimum 1000 dolar kadar. Bir de bu işi öğrenecek vakit ayırın. En az 6 ay bu işi öğrenmeye adayın. Ondan sonra zaten yapmamanız için bir sebep yok. Merhaba Tuğer Bey, videolarınızı çok beğeniyorum. E-ticaret yapmak istiyorum. Eğitim almak istiyorum ama maddi olarak durumum yeterli değil demiş Mahir Bey. İşte ticaret yapmak için de biraz maddiyat gerekli Mahir Bey. Değişik fikirler için cins kafalara <laughs> ihtiyaç var demiş Sert Keskin. Kesinlikle. Önemli olan değişik fikirler üretmek. Bunun için değişik düşünmek lazım. Mesela Amerikalılar bu işte çok başarılı adamlar. Amerika'nın bilmem ne kasabasında yaptıkları Oreo'yu dünya markası yapmış demiş Sert Keskin. Sonra devam etmiş. Yok adam üç kağıtçı, yok bilmem ne. Sana ne arkadaş, 50 dakikalık video var burada. Hepsini seyrettim. 3-4 dakikasında çok iyi bilgiler var. E-ticaretle uğraşanlar bunları kaptı zaten demiş. Teşekkürler yorumlarınız için. Yorum katmıyorum. Merhaba Tuğer Bey. 13 yıldır beyaz yakalıyım. İşim pazarlama, İngilizcem iyi. Bilgisayar kullanım becerilerim iyi. Şu anki işimden bile yapay zekayı sıklıkla kullanıyorum. Bayağı uzun yazmışsınız bu arada. <laughs> Tamam kullanıyorum. Bunu yapan tek kişi olabilirim demiş. Çok sıkı bir e-ticaret müşterisiyim. 2007'den beri Türkiye 2012'den beri yurt dışında online alışveriş yapıyorum. Pazar yerlerinin tamamına bir müşteri olarak oldukça aşinayım. Ne demiş? Hiçbir girişimde bulunmadan yaşlanırsam eğer kendime çok kızacağım demiş. Yani bence de hiçbir girişimde bulunmadan yaşlanırsanız bence kendinize çok kızın. Bunu yapmanız gerekiyor. Hangi yaşta olursanız olsun. Tüm şartları sağlıyorsun ama denemedin bile diyeceğim. Denememiş olmanın pişmanlığını yaşamaktansa deneyip başarısız olma ihtimalini göze alıyorum. Makul bir risk alır, en azından olmazsa olmadı derim. E-ticarete başlamaktaki en büyük motivasyonum bu. Çok güzel bir motivasyon ya. Bunu izleyen, bu yorumunuzu dinleyen herkes aynı motivasyonu aldı bile. Bir ay önce sizin videolarınızı izlemeye başladım. Son 6 ayda yayınlanan videolarınızı sırayla tek tek izliyorum. Sayısız not aldım. Stratejiler, faydalı siteler, prensipler, dikkat etmem gereken kritik unsurlar. Videolarınız bana çok şey kattı. Katmaya da devam ediyor. Bu işe acele etmeden mümkün olduğunca hazır şekilde başlamak istiyordum. Videolarınızda sıklıkla gördüm ki kervanı yolda düzenler çok basit hatalarla çok ciddi ticari kayıplar yaşayabiliyorlar. Çok doğru. Bakın çok güzel bir noktaya değinmişsiniz. Bu arada mesajınız çok güzel gerçekten. Değindiğiniz nokta kervanı yolda düzme mantığının e-ticaret ve Amazon'da satış konusunda çok yanlış olduğu. Buna %100 katılıyorum. Bilinçli olmak gerekiyor. İşi öğrenmek gerekiyor. İşin tekniğini doğru uygulamak gerekiyor. Küçük hatalar büyük problemlere yol açabiliyor. Çok güzel tespitler yapmışsınız. Ben aynı hataları yapmamak için videolar artı eğitimlerle makul bir bilgi seviyesine ulaşıp sonraki ilk adımı atmayı düşünüyorum. Şu an çabam da bu yönde. Udemy, Amazon eğitiminizde bu sürece katkı sağlayacağına eminim. Bu yüzden benimle de paylaşmanızı rica ederim demiş. Tabii ki video başına söylemiştim zaten. Evet, sert keskin bir yorum daha yapmış. Şimdiye kadar izlediğim en iyi ve satışın pratik anlatıldığı bir söyleşi olmuş demiş. Teşekkürler. İstifade ettiyseniz ne mutlu. Son birkaç mesaj daha okuyayım çünkü bayağı mesaj var. Hepsini okumakla bitiremeyiz elbette. Sonraki bölümlerde zaten devam ederiz. Adem Bey demiş ki merhaba Tuger Bey, sizi tesadüfen keşfettim. 2 aydır izlemeye çalışıyorum. Ücretsiz eğitime ihtiyacım var. Yol gösterirseniz çok makbule geçecek. Teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim Adem Bey. Videonun başına zaten söylemiştim. Para kazanmak tek neden demiş. Sizi uzun zamandır takip ediyorum. Bu zaman içerisinde izlediğim videolar bana bir zararı olmadı. Faydası çok oldu. Birilerinin başarı stratejisi bize ters de gelebilir, doğru da gelebilir. Yapmamız gereken bize doğru olan kısımları pay edinmek. Birazcık birilerinin yaptıklarını eleştirmek yerine saygı duyup kendimize çıkarımlar elde etsek daha faydalı olur. Siz bu işten vazgeçmeyin lütfen. Azınlıkta olsa bu sektörde yürümek isteyenler var. Minnet duyarız demiş. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir video. Gerçekten çok güzel bir yorum, video diyorum. Ağzınıza sağlık, kaleminize sağlık, klavyenize sağlık. Ben çok keyif aldım yorumları okurken. Cevaplamaya çalıştığımı cevapladım. Çok da güzel gerçekten paylaşımlarda bulunmuşsunuz. Haftaya görüşürüz. Haftaya kaldığım yerden devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.